Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Bugün Nilüfer'in 65. mahallesi Samandağ Konteyner Kenti'ndeyiz ve sizlere birini tanıştırmak istiyorum. Hemen yanına doğru ilerleyelim. Samandağ Belediye Başkanımız Refik Eryılmaz'la beraberiz. Merhaba başkanım.
Merhabalar, merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle çok geçmiş olsun demek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Bununla birlikte söze başlayalım istiyoruz. Bir taraftan da konteyner kentte ilerlerken sizinle bu süreci de konuşmak istiyorum. Yani şu anda nasıl enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor mu Samandağ'da?
Evet, yani büyük bir deprem yaşadık gerçekten ve bunun yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Bu büyük deprem, bu büyük felaketin karşısında ilk yardımımıza koşan Nilüfer Belediyesi'ne, Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'e ve bütün ekibine Samandağ halkı adına öncelikle şükranlarımı sunmak istiyorum. Gerçekten çok önemli bir çalışmanın altına imza attılar. Şu anda Samandağ'ın en derli toplu, en güzide konteyner kentlerinden biri Nilüfer Belediyesi tarafından hemen görüyorsunuz sahilin kıyısında güzel bir yerde faaliyete geçmiş durumda. O kadar ilgi gördük ki şu anda boş yerimiz de yok. Ona ek olarak yeni bir alan daha oluşturduk. Onun çalışması da yapılıyor. Tabii burada gerçekten Nilüfer Belediyesi çalışanları başta Yavuz Bey olmak üzere onların büyük bir emeği var, büyük bir çalışması var. Önemli bir açığımızı kapattık. Her şeyle, yani sadece konteyner kent normal konteynerlarla bu işi kapatmadılar. Mesela psikolojik destekten tutun kreşine kadar, yemekhanesine kadar hepsi organize edildi. Ve çok iyi çalışan bir konteyner kent haline geldi. Samandağ'ın gözdesi şu anda ve dolayısıyla kendilerine bu çalışmalarından, desteklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Bizler de başkanımızın selamını getirdik sizlere.
Aleykümselam, aleykümselam.
Dün Bursa'da birlikteydik.
Sağ olun. Geldiler, ziyaret ettiler. Başkan yardımcılarımız keza aynı şekilde. Şu anda Samandağ'la ilgili enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Acil yıkılması gereken binalar, riskli binaların yaklaşık %60'ı enkazı kaldırılmış durumda. Enkaz kaldırılmadan zaten normal hayata dönme şansımız yok. Bunun bir an önce enkazları kaldırıp imar planıyla ilgili düzenlemeler yapıldıktan sonra bir önümüzü görüp yeni bir ihtiyaç oranında kalıcı konutların yapılması, yıkılan iş yerlerinin yerine yeni iş yerlerinin yapılması sürecini başlatmak istiyoruz.
Evet, bu süreçte yavaş yavaş başlayacak gibi duruyor. Çünkü bir taraftan ben biraz ortalığı gezdiğimde enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken belediyenin de çalışmaları devam ediyor. Şimdi Samandağ'daki bilançonun resmi rakamlara göre 850 olduğunu söylediniz.
Evet, evet.
Bir taraftan da yaşam burada ilçede kurulmaya çalışılıyor, devam ediliyor. Yani şehrin merkezine gidip baktığımda Ufak ufak dükkanların açıldığını ya da konteynerlarda satışların gerçekleşmeye başladığını gördük. Bir taraftan çadır kentlerde yaşayan vatandaşlarımız var. Sokak kenarlarında evlerini terk etmek istemeyip bahçesine kuran vatandaşlarımız var. Yani bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek Samandağ'da? Çadırda yaşayan vatandaşlar ilk etapta geçici olarak konteynerlere mi yerleştirilecek, konutlar mı yapılacak? Nasıl ilerleyecek süreç?
Kayıp konusunda resmi rakamlar 850 diyor ama bizim Defne, hemen bitişiğimizdeki ilçe olan Defne ve Antakya'da da en az bir o kadar kaybımız var. Bu resmi rakamlar tabii hastaneye giriş yapmayan, mesela 4. günden sonra cenazelerini hastaneye götürmeyenler bu sayının dışında. Onlar tam olarak ne kadar olduğunu bilmiyoruz ancak nüfus dairesi faaliyete geçtikten ve bu kayıtlar düşüldükten sonra ancak net rakam ortaya çıkacak. Ama en az bizim tahminimiz 2000-2500 kaybımızın olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu iş yerleriyle ilgili çarşı merkezinin bir kısmı zarar görmediği için orada faaliyetler şimdi yavaş yavaş başladı. Dükkanlar açıldı. Bir hareketlilik var. Ama merkezin bir kısmı da Samandağ'ın girişi bayağı bir zarar gördü. Orada ancak dediğim gibi enkaz kaldırıldıktan sonra ve zemin etüdü yapılıp imar planı, yeni imar yönetmeliği ortaya çıktıktan sonra bir yapılaşmaya gidilebilecek. Onu da AFAD, Çevre Şehircilik Bakanlığı yürütüyor. Biz onun sonucunu bekliyoruz. Yani bizim önümüze ne getirecekler bilmiyorum. Çünkü olağanüstü hal ilan edildiği için şu anda bizim imarla ilgili bütün yetkilerimiz alınmış durumda. İmar planımız da askıya alındı. Onların çalışmalarını bekliyoruz. Bir an önce o da biter, bizim önümüze gelirse biz de onu önümüzü en azından yol haritamızı belirlemiş olacağız.
Peki belediye çalışmaları nasıl ilerliyor? Çünkü belediye binanız da yıkıldı ve bir taraftan konteynerde ya da daha doğrusu prefabrik bir bina yapımına başladınız, çalışıyorsunuz.
Evet.
Yani belediyede de çok sayıda çalışanınızın da yakınları kaybedildi maalesef ki.
Evet, evet.
Nasıl hemen toparlanılabildi mi? Nedir şu an psikolojik açıdan durumu soruyorum aslında.
Şimdi tabii Samandağ'la ilgili geçen Çevre Şehircilik Bakanı geldiğinde ona da söyledim. İlginçtir. Samandağ 130 bin nüfuslu bir turizm ilçesi. Ama inanın şu anda Samandağ'da ayakta kalan bir tek kamu binası yok. Yani ne Adalet Sarayı, bugün işte başladık. Adalet Sarayı'nın yıkılmasına başladı. Hükümet binası olarak kullanılıyordu. Mesela ilçe Emniyet Müdürlüğü binası, tarımla ilgili işte ilçe Tarım Müdürlüğü, Tapu Müdürlüğü, Nüfus Müdürlüğü, ne bileyim Adalet Sarayı, bunların hiçbiri yok. Şimdi devletin Samandağ'da bir tek ayakta kalan binası yok. Bunu bakana da ilettik, Sayın Bakan'a da ilettik. Umarım bununla ilgili bir çalışma yürütülür. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Bizim belediye binamız da eski bir binaydı zaten. Biz orayı tahliye etmeyi düşünüyorduk. Bu son depremle birlikte tamamen devre dışı kaldı.
Şu anda biz, benim daha önce çalışma ofisi olarak kullandığım alanı, onun yanına da birkaç tane konteyner koyduk. Oradan yürütmeye çalışıyoruz. Ama Samandağ'ın girişinde bize ait olan bir arazide şu anda bir prefabrik bina yapımı ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Yarısını bitirdik. Bayramdan hemen sonra da tamamını bitirip oraya taşınmayı düşünüyoruz. Bizim <clears throat> kadememiz çöktü. Çöp aktarma istasyonumuz çöktü. Araç parkımız çöktü. Orada çok ciddi kayıplarımız oldu. Kademeyi başka bir yere transfer ettik. Orada da yeni yaptığımız bir alan var. Oraya çalışmalar orada devam ediyor. Yavaş yavaş dediğim gibi böyle hani yaralarımızı sarmaya, ayakta durmaya çalışıyoruz. Personellerimizin %90'ının evi yıkıldı. Şu anda benim personelimin %90'ının çadırlarda kalıyor. Zaten yarıya yakını şehir dışında ya işte enkazın altında kalan akrabalarının tedavisiyle ilgili ya da çocukların eğitimiyle ilgili. Çünkü bütün okullarımız şu anda kapalı. Şehir dışına çıkmak zorunda kaldılar. Yani hizmet yürütürken de ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü bu bölgede yaşayan herkes, yani belediye çalışanları, ben dahil bütün görevliler depremzede durumunda. Depremden bir şekilde etkilendik. Dediğim gibi çocuğunun güvenliğiyle ilgili, çocuğunun eğitimiyle ilgili, enkazda kalan akrabalarıyla ilgili kayıplarımız var. Belediyede çalışan personellerimizin bir kısmı enkazın altında kaldı, hayatını kaybetti, yaralananlar var. Dolayısıyla bu deprem bizim personeli de belediyeyi de ciddi anlamda etkiledi. Biz bütün bu olumsuzlukların içerisinde kısıtlı imkanlarla yine vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamanın mücadelesi içindeyiz. Tabii dışarıdan gelen yardımlar, dışarıdan gelen destekler, Nilüfer Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi, diğer belediyelerimizin burada gerek arama kurtarma noktasında, gerek çadır temini, gerek konteyner kent oluşturulması konusundaki katkıları, destekleri bizim için çok çok önemli ve değerli. Hala bizim bu ihtiyaca, yani bu yardıma ihtiyacımız olduğunu da ifade etmek istiyorum.
Evet, bunun zaten tüm Türkiye farkında. Biz de buradayız, gitmiyoruz hiçbir yere, gitmeyeceğiz de.
Evet.
Bu işi hep birlikte aşacağız. Bir taraftan da şehrin girişinde büyük bir enkaz alanı gördüm. Yani kaldırılan enkazlar tam da biraz sanki şehrin içinde kalmış gibi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Evet, yani enkaz döküm sahaları doğrudur, doğrudur.
Samandağ halkının da buna bir itirazı olduğunu biliyorum çünkü.
Enkaz döküm sahaları ile ilgili belirlenen, şu ana kadar belirlenen 3-4 nokta ile ilgili vatandaşlarımızın haklı bir tepkisi var, bir itirazı var. Bizim de itirazımız var. Bunu da basına da ilgili yetkililere, Sayın Valimize, kaymakamımıza ilettik. Vatandaşlarımızın da bu konudaki hassasiyetini onlar da biliyor.
Yıkım alanına yakın olan bölge olarak seçilmiş. Bir an önce enkazı kaldıralım telaşıyla. Ama şu anda özellikle denizde ve Yeşilköy'de iki tane saha var, döküm sahası var. Bunların acilen kapatılması gerekiyor. Oraya dökülen malzemenin de ayrıştırılması ve oradaki molozların kaldırılması gerekiyor. Sağlık açısından çevreciler öyle söylüyor. Bu konunun uzmanları bunu söylüyor. En son Vali Bey'le yaptığımız görüşmede bu ayın sonuna doğru özellikle deniz sahiline yakın olan döküm sahasının kapatılacağını, artık oraya döküm yapılmayacağını, ayrıştırma ihalesine çıkılacağını, demirler oradan ayrıldıktan sonra kalan malzeme de öğütülüp dolgu malzemesi olarak uygun yerlere taşınacağını ifade ettiler. Biz de umarım bu sözlerinde dururlar diye düşünüyorum. Çünkü burası bir yeşil yaşam alanı oluştu. Burada çok fazla zarar görmediği için insanların çoğu bu tarafa, yani konteyner kentler, prefabrik evler, evi yıkılmayanlar <clears throat> daha çok bu bölgede. Şimdi bu kadar çok insanın yaşadığı bir bölgeye bir döküm sahası olarak moloz dökmek ne kadar doğru? Zaten uzmanlar bu konuda uyarılarını yapıyorlar. Biz de ilettik. Umarım bu sorun en kısa sürede çözülür.
Peki başkanım, umut hep var. Bu umudu hiçbir zaman kaybetmedik.
Evet.
Kimse kaybetmesin. Biz buradayız bu iş bitene kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Yani yaralar sarılana kadar, yeniden normale dönene kadar biz buradayız. Size de çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Sizin varlığınız, sizin burada olmanız bize güç veriyor, bize moral veriyor. Buna da ihtiyacımız var. Zaten bu kötü günler, bu zor günler bunun için bu dayanışmayı gerektiriyor. Türkiye'nin farklı noktalarından, yurt dışından bu zor günümüzde yanımızda duran, bize destek veren bütün belediyelerimize, bütün yardım kuruluşlarımıza, bütün iş adamlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii ki moralimizi düzgün tutacağız. Tabii ki ayakta kalmaya çalışacağız. Hayat devam ediyor. Yeniden ayağa kalkmak zorundayız. El birliğiyle dayanışma içerisinde de bu zor günleri aşacağımıza yürekten inanıyorum.
Çok geçmiş olsun bir kez daha.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, bu bölümün sonuna geliyoruz. Samandağ'ın sizlere selam var. Bizler de Bursa'nın selamını Samandağ'a getirdik. Burada yaraları hep birlikte saracağız değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Umut hiçbir zaman tükenmeyecek.